Haydi, topla yüreğini. Kaldırımlara dağılmış bakışlarını topla. Takvimlerden söküp al, hıçkırıklarından kalan ne varsa. Süpür yenilgilerini sağır yıllardan. Saklandığın ıssız mezarlardan doğrul artık. O insan ayazların üşümüş ellerini uzat. Bırak, kemanlar titresin bu Kasım'da. Her gün yüreğini ipe çeken bir cellat gibi düşünmekten vazgeç artık. Haydi, topla yırtılmış fotoğraflarını, solmuş renklerini yeniden boya hayatın, perdeleri aç, türkümüz girsin odaya. Aldırma, sen de söyle, nicedir paslanmış titrek sesinle. Bırak, bırak bir sel kopsun kalbinin yamaçlarından, bırak anılar bassın içindeki bozkırları. Haydi, topla yüreğini. Sıkıntılı bulutlar da gider, sağanaklar alır kentleri. Gökyüzü boğulmaz inan. Haydi, topla yüreğini, kül yağmış gözlerini. Bir gün çağırır mavi denizler, Temmuz'dan bir akşam alır acılarını. Dağıtır saçlarını hanım eli kokan meltemler. Ufkunda öpüşen dalgalar, belki yeniden koşarlar hayatına. Haydi, topla yüreğini. Umudun sızısı deli yeşildir, sonbahara kanma. Her gazel giderken ömrünü yeni tomurcuklara bırakır. Haydi, haydi topla yüreğini. Tedirgin bir serçe üşür dalımda. Bir aşkın önünde kırık kanadı. Kar, boran, fırtına tutmuş yolları. Alıp da kalbimde uyutsam onu. Aydın Öztürk.